Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Mart ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, Paris Louvre Müzesi'ndeyiz. Burası dünyanın en büyük, en önemli müzelerinden birisi. Ve burada üç yüz binden fazla önemli eser var. Ee, ve aylık e, yorumlarımızı buradan çekiyorum sizler için. Evet, Mart ayına baktığımızda ayı şekillendiren en önemli hareketleri şu şekilde sıralayabiliriz. beş Mart'ta Merkür Retrosu başlayacak Balık burcunda, yirmi sekiz Mart'a kadar devam edecek. Ama gölge yönleriyle beraber düşündüğümüzde bu retro ay boyunca etkili olacak. altı Mart'ta Balık yeni ayı doğuyor sevgili oğlaklar. Ee, Balık burcu yeni ayı sizin üçüncü evinizde doğacak. Ee, Merkür Retrosu da üçüncü evinizde. Neptün'le birleşen bir yeni ay, bu Neptünyen bir yeni ay, üçüncü ev alanlarınızda. Zihinsel anlamda hareketli bir ay sizin için ama dışa dönük değil, daha içe dönük bazı etkiler altındasınız. Zihniniz geçmişle ilgili konulara çok fazla çekilebilir. Ama e, uz- uzun süredir belki dile getirmediğiniz, içinizde tuttuğunuz tüm duygular, düşünceler, ifade etmediğiniz konular Merkür Retrosu ile beraber çok gündeme gelebilir. E, bu bazı e, yaratıcı yeteneklerinizi e, Neptün'ün de etkisiyle daha rahat ifade edebileceğinizi işaret ediyor. O nedenle bu ay hobilere, her türlü sanatla ilgili faaliyetlere zaman ayırmanızı tavsiye ederim. Bazı özel seyahatleriniz olabilir, gezileriniz olabilir. Yakınlarla ilişkiler öne çıkıyor. Kardeşler, akrabalar, komşular, onlarla daha duygusal alışverişler içerisinde olabilirsiniz. Yardımlaşma temaları öne çıkıyor. Ee, ancak Merkür Retrosu zaman zaman tabii ki burada iletişim karmaşaları da yaratabilir. Özellikle kişisel doğum haritalarınızı kontrol ediniz. Buralarda değişken burçlarda, balık, başak, ikizler, yay gibi burçlarda Ee, özel gezegenleriniz varsa Merkür Retrosu daha fazla temas edeceği için bu iletişimlerde karmaşaları, karışıklıkları, alınganlıkları, yanlış anlaşılmaları, dalgınlık ve unutkanlık gibi temaları günlük hayatınıza taşıyabilir. Bu nedenle yazışmalara dikkat edin, attığınız imzalara dikkat edin, mail trafiğinize dikkat edin, seyahatlerde, ilk kez gittiğiniz yerlerde kaybolmalar olabilir. Bunlara dikkat edin. Herhangi bir eşyanızı kaybetmek, unutmak, hatta iletişim cihazlarınızda yaşanabilecek, telefonlarda, bilgisayarlarda yaşanabilecek karmaşalar söz konusu olabilir. Bunlara dikkat edin. Böyle bir risk var. Yeni ayda Neptünyen olduğu için, Neptün'le birleştiği için bu kayıp, karışıklık, yanılgı gibi konular biraz öne çıkıyor ay genelinde. Ee, diğer bir önemli hareket Mars'ın, Uranüs'ün Boğa burcuna geçişi. altı Mart'ta geçecek Uranüs Boğa burcuna. iki bin on sekizin Mayıs ayında Uranüs Boğa burcuna geçmişti. Ancak bu daha sonra retro süreci başladığı için e, Koç burcuna doğru gerilemişti Kasım'dan itibaren. Şimdi tekrar Uranüs Boğa'ya geçiyor altı Mart'ta ve yedi yıl kalacak. Bu önemli bir hareket tabii ki. Uzun süreli bir hareket. Hepimizi az veya çok etkileyecek. E, bunun Etkilerini şimdi tekrar burada anlatmayacağım çünkü uzun sürecektir. Ama sizler için zaten böyle bir video hazırlamıştım ben. Uranüs'ün Boğa burcundaki hareketini anlattığım videoyu Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalından izleyebilirsiniz ve tekrar bunları hatırlayabilirsiniz. Evet, e, ay boyunca e, Satürn ve Plüto sizin burcunuzda. Mars Boğa burcunda e, ve ayın ortalarında, özellikle ayın altısı ile yirmisi arasında Mars'ın burcunuzdaki Satürn ve Plüton'da çok olumlu destek açıları olacak. Güneş ve Neptün'ün de bu destek açıları e, devam ediyor. E, bu ay aşk, ilişkiler, romantizm gibi konularda daha güvenli, daha güçlü etkiler altında olabilirsiniz. Çocuklarınızla ilişkileriniz çok sağlamlaşabilir. Kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Toprak elementindeki bu yoğunluk, su elementinin de desteğiyle beraber ilişkilerde güven temasını, e, sevgi, şefkat temasını öne çıkarıyor. Ee, ve siz de genel olarak kendinizi daha keyifli ve mutlu hissedebilirsiniz. Her türlü hobi ve sanatla ilgilenmek için de gökyüzü son derece müsait. Yaratıcı çalışmalarınız az veya çok olabilir. Bunların üzerine biraz gidebilirsiniz, biraz ilgilenebilirsiniz. Belki bir eğitim alabilirsiniz. Kısa süreli bir kurs da olabilir bu. Ee, bu enerjileri e, olumlu bir şekilde değerlendirme fırsatı da bulabiliriz. Veya bir spora başlayacak. Yüzme çok iyi bir etki olabilir örneğin. Yüzme gibi. Bazı spor aktiviteleri, fiziksel aktiviteler için de bu ay karşımıza fırsatlar çıkabilir. Ayın yirmi birinde Güneş Koç burcuna geçiyor. İlkbahar ekinoksuyla beraber Terazi burcunda dolunay olacak. Bu dolunay tam ekinoksta sıfır derece Terazi burcunda olduğu için etkileri en az üç ay gündemimizi oluşturabilir. Ee, sizin e, sizin için önemli bir alanda, tam kariyer evinizde olacak e, Terazi dolunayı. Doğum gününüz veya e, yükselen burcunuz, e, özellikle Oğlak Burcu'nun ilk derecelerindeyse, doğum gününüz yirmi bir Kasım yirmi altı Kasım arasıysa, e, pardon yirmi bir yirmi altı Aralık arasıysa doğum gününüz, bu dolunay size birebir daha fazla etki yapabilir. Doğum haritalarınızı yine kontrol ediniz. Öncü burçlarda yerleşimleriniz varsa yine bu dolunay kariyerinizle ilgili çok önemli bir gelişmeyi ortaya çıkarabilir. Bir başlangıç niteliğinde olabilir bu ya da bir dönüşüm niteliğinde. Yani terfi etmek, yer değişikliği gibi ya da bir işe girmek ya da işten ayrılmak gibi, bunun gibi kendi işinizi kurmak ve benzeri gibi. Yani çok önemli bazı girişimler içinde e, bu dolunay sizin için belirleyici olabilir. E, yirmi sekiz Mart'tan sonra artık Merkür Retrosu sona eriyor. Gölge etkileriyle hesaplarsak Nisan ayının ilk haftasından itibaren Merkür de Balık burcunda ileri hareketini sürdürmeye başlayacak. Bu da günlük işlerimizde hem kariyer konularında hem günlük ilişkilerimizde biraz daha e, hızlanmaya imkan verebilir. Yaratıcı çalışmalarımızı biraz daha rahat hayata geçirmeye imkan verebilir. Sevgili oğlaklar, balık yeni ayı ve e, terazi dolunayı ile ilgili sizler için ayrıntılı videolar hazırladım. Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalımdan da bu videoları izleyebilirsiniz. Mutlu ve başarılı bir ay dilerim. Hoşça kalın.